Günaydın çok kıymetli takipçilerim. 1 Mart 2023 Çarşamba, 7. Şu an doların satış fiyatı 18 TL 88 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 20 TL 1 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 1111 TL 51 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 22 TL 73 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 12 TL 80 kuruş. Platinin satış fiyatı 583 TL 68 kuruş. Çeyrek altın 1836 TL 72 kuruş. Yarım altın 3673 TL 45 kuruş. Tam altının fiyatı 7346 TL 89 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 7483 TL 32 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı 5763,72. BIST 100'ün fiyatı 5237,33. BIST Sinai 8805,29. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 452.228 TL. Ethereum'un fiyatı 31.588 TL. Avax'ın fiyatı 338 TL 50 kuruş. Tether'ın fiyatı 19 TL 30 kuruş. USD Coin'in fiyatı 19 TL 24 kuruş. Ripple'ın fiyatı 7 TL 26 kuruş. Cardano'nun fiyatı 6 TL 91 kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı 34.872 TL. Maker'ın fiyatı 15.940 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 8,23 artışla IMXTRY 21 TL 35 kuruş 5,51 artışla CVCTRY 2 TL 43 kuruş 4,64 artışla MKRTRY 15.940 TL 4,49 artışla STXTRY 18 TL 43 kuruş 3,56 artışla UNITRY 129 TL 45 kuruş 3,38 artışla EOSTRY 22,59 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait Hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Adıyaman 8,84, Van -4,36, Ankara 11,23, Diyarbakır 1,99, Kütahya 7,88, Ağrı -7,19, Şanlıurfa 8,93, Sivas -1,39, Isparta 9,78, Uşak 8,91, Nevşehir 0,56, Adana 10,01, İzmir 9,73, Ardahan -6,64, Trabzon 7,05, Hatay 6,8, Kocaeli 7,89, Manisa 10,33, Malatya -1,97, Kırıkkale 5,86, Bursa 8,02, Afyonkarahisar Perşembe kapalı 8,34, Cuma parçalı bulutlu 6,53, Cumartesi kapalı 6,81, Kars Perşembe kapalı -5,43, Cuma kapalı -1,45, Cumartesi kapalı -2,99, Diyarbakır Perşembe kapalı 7,35, Cuma kapalı 9,73, Cumartesi açık 7,69, Tunceli Perşembe kapalı 5,39, Cuma hafif yağmur 7,16, Cumartesi parçalı az bulutlu 5,22, İzmir Perşembe kapalı 11,6, Cuma parçalı bulutlu 10,78, Cumartesi kapalı 10,3, Elazığ Perşembe kapalı 4,73, Cuma kapalı 6,85, Cumartesi parçalı bulutlu 4,29, Tekirdağ Perşembe kapalı 6,84, Cuma parçalı bulutlu 4,93, Cumartesi parçalı bulutlu 7,45, Iğdır Perşembe parçalı bulutlu 5,62, Cuma kapalı 7,45, Cumartesi parçalı bulutlu 6,63, Tokat Perşembe hafif yağmur 3,81, Cuma hafif yağmur 2,32, Cumartesi hafif yağmur 3,67, Artvin Perşembe hafif yağmur 7,23, Cuma parçalı bulutlu 6,19, Cumartesi hafif yağmur 6,34. Osmaniye Perşembe kapalı 15,88. Cuma kapalı 16,23. Cumartesi az bulutlu 13,17. Amasya Perşembe hafif yağmur 10,47. Cuma kapalı 8,77. Cumartesi kapalı 9,97. Aydın Perşembe kapalı 9,4. Cuma parçalı az bulutlu 9,47. Cumartesi parçalı bulutlu 7,66. Niğde Perşembe az bulutlu 6,43. Cuma kapalı 6,16. Cumartesi parçalı bulutlu 5,36. Bilecik Perşembe kapalı 7,0. Cuma kapalı 5,14. Cumartesi kapalı 6,06. Şırnak Perşembe parçalı bulutlu 5,04. Cuma kapalı 6,13. Cumartesi kapalı 5,89. Adıyaman Perşembe kapalı 9,63. Cuma hafif yağmur 11,08. Cumartesi az bulutlu 9,3. Aksaray Perşembe açık 9,94. Cuma parçalı bulutlu 8,97. Cumartesi parçalı bulutlu 8,51. Kocaeli Perşembe kapalı 6,62. Cuma kapalı 5,8. Cumartesi kapalı 5,89. Van Perşembe kapalı 1,46. Cuma kapalı 2,64. Cumartesi hafif yağmur 2,3. Edirne Perşembe kapalı 6,53. Cuma parçalı bulutlu 3,81. Cumartesi kapalı 6,57. Dünya saatlerine baktığımızda, Asya, Colombo 1 Mart 2023 9:47. Europe, Vienna 1 Mart 2023 5:17. Asya, Aktop 1 Mart 2023 9:17. Amerika, Vancouver 28 Şubat 2023 20:17. Amerika, St. Thomas 1 Mart 2023 00:17. Afrika, Gaborone 1 Mart 2023 6:17. Pasifik, Apia 1 Mart 2023 17:18. Amerika, Menomne 28 Şubat 2023 22:18. Amerika, Recife 1 Mart 2023 1:18. Pasifik, Rarotonga 28 Şubat 2023 18:18.
Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 20.445, motorin 20.645000000000003, gaz 19.345. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep günlük burç yorumu ayın ilk gününde keşif ve macera duygunuz yüksek. Seyahatler, uzak yolculuklar, yurt dışı ve yabancılarla ilgili konular dikkat çekebilir. Uzaklardan haberler gündeme gelebilir. Balık partneriniz sizden yoğun ilgi bekleyebilir. Bu ilgi neticesinde de kendinizi tam olarak adapte olmuş hissedemeyebilirsiniz. Anlayışlı olmaya çalışmalısınız. Balık burcu aileniz ile iletişiminizde yeni bir ivme yakalıyorsunuz. Kendinizi ve fikirlerinizi daha iyi ifade ediyor olmanız özgüveninizi parlatacaktır. Bunu yapmak için hep özgüvenli olmayı beklediniz ama durumun bunun dışında olduğunu görmek size doğru yolda olduğunuzun sinyallerini verecektir. Balık günlük burç yorumu ayın ilk gününde aşk hayatınızdaki olaylar gündeminize damga vurabilir. Heyecan ve tutkularınız öne çıkabilir. Heveslerinizin, istek ve beklentilerinizin peşinde olabilirsiniz. Sevdiklerinize karşı daha hassas bir tutum sergileyebilirsiniz. Başak günlük burç yorumu ayın ilk gününde sosyal konular ve arkadaşlıklar ön planda olabilir. Fikirlerinizi, görüşlerinizi paylaşmak, konuşmak, tartışmak isteyebilirsiniz. Yenilikçi ve sıra dışı tutum ve davranışlarınızla dikkat çekebilirsiniz. Boğa günlük burç yorumu ayın ilk gününde yakın çevrenizle iletişim dikkat çekici olabilir. Kardeşleriniz, komşularınız ve iş arkadaşlarınızla daha sık bir arada olabilirsiniz. Ziyaretler ve kısa yolculuklar yapabilirsiniz. Kova burcu günlük yorumu sevgili Kova burçları. Özellikle iş arkadaşlarınızın sizden zihinsel veya duygusal düzeyde çok fazla şey talep ettiğini düşünüyorsanız, bu sabah iş arkadaşlarınızla sınırlar belirlemeniz gerekebilir. İş hayatınızda yaşadığınız gergin havası günlük hayatınıza yansıtmamaya çalışın. Kova günlük burç yorumu günlük işler, detaylar, hesap kitap işleri gündeminize gelebilir. Çalışkan ve üretken bir gün geçirebilirsiniz.
Beslenme, sağlık, şifa konularıyla ilgilenebilirsiniz. Yay burcu günlük yorumu sevgili yay burçları. Bugün sosyalleşmek ve sevdiğiniz insanlarla zaman geçirmek için harika bir gün. Yeni haftaya yüksek bir enerjiyle başlıyorsunuz ve tüm hafta boyunca bu enerjinin devam ettiğini göreceksiniz. Sosyal anlamda yaşayacağınız bazı problemler gün içinde dengelerin bozulmasına neden olsa sakin tavrınız sayesinde durumların üstesinde kolaylıkla geleceksiniz. Yay günlük burç yorumu ayın ilk günü ortak maddi konularda, yatırım ve alım-satım konularında dikkat çekici olabilir. Duygusal açıdan derin hassasiyetler gündeme gelebilir. Gerilim ve stresten uzak durmaya çalışmalısınız. İkizler Burcu günlük yorumu sevgili ikizler. Bugünün enerjisinde kendinizi belirsizlik rüzgarının içinde bulabilirsiniz. Her zamankinden daha endişeli bir şekilde güne başlayabilirsiniz. Diğer insanların düşüncelerini önemsediğiniz bir gün içindesiniz. Sorgulayıcı tavrınız duygusal ve ikili ilişkilerinizde belirleyici bir rol üstlenecek. Kendinizi bir anda çıkmazın içinde bulabilirsiniz. İkizler günlük burç yorumu ayın ilk gününde maddi konularla ilgili hassasiyetler söz konusu olabilir. Bütçenize uygun hareket etmeye çalışabilirsiniz. İş ve para konularıyla yüklü bir gündem sizi bekliyor olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.